Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bid Wars Depo Savaşları'nın yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son geçtiğimiz bölümlerde e, efendim ben hesabımı bağlayacağımdan bahsetmiştim. Facebook hesabımı artık bağladım ve ilerlemelerim kayıt altında tutuluyor. Bununla beraber reklamları kaldıracağımdan bahsetmiştim. Oyunun e, düşük tutarlı paketlerinden birisini aldım ve reklamları tamamıyla kaldırdım. E, buradan görebiliyorsunuz zaten neyi satın alırsam alayım reklamları kaldır seçeneği çıkmıyor çünkü hepsini kaldırdım. Ve bu reklamları kaldırmamla beraber aldığım pakette bana e, çok güzel bir para geldi. Bu parayı da elbette depo savaşlarında değerlendireceğim. Ve e, dükkanıma e, şu bizim ender ürünleri götürdüm. yüzde üç karla satmak da artık ne kadar içime sinecek anlatamam ama yani boşta beklemesinden iyidir deyip satıyorum. Buralara ilerleyen zamanlarda yeni ürünler ekleyeceğim. Hop. Ama hayır. Ama hayır, bak aynı kısır döngüye girdik. Geçen el de orada sıkıştım. Heh, şunu bir kapat bakayım kenardan. Babuşlar, umarım izlediğiniz seriden keyif alıyor ve güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Günlük müzayedelere gireceğiz abi. Günlük müzayedeler inanılmaz derecede yüksek e, paralara satın alacağımız çok değerli ekipmanlar bulabileceğimiz bir yer. Bakalım bizim bahtımıza, bizim şansımıza ne çıkacak?
Start.
Zaten müzayede şeyinin kapağından belli. Abi tablo var iki yüz dolar bu, seksen dolar, iki yüz bu, beş yüz. Arkada bilgisayar var iki yüz o desen yedi yüz.
Start me off, at now.
yedi yüz yedi yüz elli zaten dışarıda var.
Who will make it? Anyone for?
Yavaş yavaş kapışın hocam.
Do I hear?
Yavaş kapışın. bin iki yüz veririm be.
Who will make it? Anyone for?
Ama ama yavaş olun.
Who will make it? Going once? Who will make it?
bin üç yüz edecek bir şey çıkmayabilir içinden.
Going once? Do I hear? Going once?
Abi bin üç yüz ne?
Going twice? Anyone for?
Abi bin dört yüz ne buraya?
Anyone for?
Abi başıyla kıçıyla sizin olsun dükkan.
Once?
Ben, ben istemiyorum.
Sold.
Ben istemiyorum abi, bin beş yüze burası alınır mı? Ne, neyin ne olduğu belli değil. Normalde risk almayı severim. Parayı da çeyizime koymayacağım tabii ki ama. Bak burada şu çok e, pahalı bir tablo olabilir. Burası, burası için çabalarım abi. Pahalı bir tablo gelirse iki bin dolar falan e, bulabiliyor.
Start me off, at who will make it? Who will make it? Do I hear?
Ben buraya bir bin dolar yatırırım. Binin biraz üstünü de zorlarım ama bir iki yüz dedim, bir buçuk dedim, beni kaybettin hocam der.
Now? Do I hear? Who will make it?
Ufaktan sallarım yani.
Going once? Who will make it? Do I hear?
Sal bana burayı.
Going once? Do I hear?
Güzel bir tablo var burada, hissediyorum. Ablacığım bana bırak burayı, bana bana.
Anyone for? Once?
Bana bine bırakın bana.
Anyone for?
Hayda.
Once?
Dükkanda satarım lan. Kâr etmesem de olur, dükkanda satarım.
Once?
Bırak sen bana burayı.
Going twice. It's yours.
bin iki yüz dolara kim bilir ne aldım. Ama orada bir tablo olabilir bak. Orada tablo olursa tablo çok önemli. Tahta var, çocuk var, kürek var. Ee, dış, dış cephe iki yüz dolar falan.
Let's get started. Anyone for? Do I hear?
sekiz yüz elliden başlattılar. Kim bilir ne var burada.
Who will make it? Now? Do I Here? Do I hear?
Hocam.
Going once? Who will make it? Going once? Do I hear? Going once? Anyone for?
Abi bin altı yüze ne çıkacak içeride?
Going once? Who will make it?
Tamam bırak yesinler birbirlerini ya.
Going once? Going twice?
Ben aldım sandığımı. Yok yok yok, bin yedi yüz falan vermeyeceğim. Kafayı yemedim usta. Kafayı yemedim. Bak şurada tablo çok büyük sürpriz olacak. Ben önce tablodan evvel şuraları bir alayım. Bakalım bin iki yüz dolar edecek bir şey çıkacak mı? Bir mezar çıktı yüz altmış dolara. Golf sopaları, gümüş peruk, sandalye, penguen ve kamyon tekeri. Şimdiden zararın yarısını çıkardık. Film kamerasıyla sekiz yüz kırk bir dolar oldu. Çamaşır makinesiyle bin kırk altı dolar oldu. Şu tablonun arkasında yüz elli dolarlık bir şey olsa bile zararı kurtardık. Ki yüz elli dolarlık bir şey. Evet. Abicim iki yüz dolar karımı ettim ben. Elimize sağlık.
Congratulations.
Elimize sağlık, bana yeter. Bana yeter babacığım. Ben iki yüz dolar karımı ettim. Yok buradan bir şey eve götürmem. Hepsini sat gitsin. iki yüz dolar Allah bereket versin baba. Şimdi şu haftalık müzayedeye de bir mokok olalım.
Start.
Açıl susam açıl. Hacı Tello ne var burada? Burada ne var biliyor musun? Burada şu arkadaki tabloyu göremiyorum. Bura bir rahat bin eder ya.
Let's get started. Anyone for now? Anyone for?
Bin etmeyebilir lan.
Anyone for? Do I hear?
Ben bine kadar veririm ya.
Anyone for? Anyone for?
Baksana zarar etmemişler geçen. bin yedi yüz dolara almasına rağmen kar etti.
Who will make it?
Ben asılacağım buradakilere.
Going once? Anyone for now?
Ver bana.
Once? Going twice. Do I hear? Going once?
Abi bin yüz çıkmayabilir.
Now?
Ötesini zorlamayacağım. Yani bin yüzü bile zarar edebileceğimi göze alaraktan veriyorum.
Sold.
Ee, ötesini zorlamayacaktım zaten burada. İyi, bana saldıkları da iyi oldu. Açıl susam açıl. Bakalım buralarda neler var. Dumbada pıttıs. Ee, şurada bir bilgisayar var. yüz doksan üç dolar. Kaç dolar dedi o? iki yüz dolar mı dedi?
Start me off then.
yirmi dolar mı dedi?
Anyone for?
bin dolarla başladık.
Anyone for?
Abi arkada bak.
Going once?
Arkadaki bir şeyi görüyor musun?
Now?
Şu arkadaki şey çok değerli bir e, tabloya ya da değerli bir çerçeveye ait olabilir.
Now?
Niyeyse bana pahalı gibi geldi. Alırım ben burayı ya. bin dolarla başladı zaten. Yani bin dolarla başladığına göre e, kafadan aşağı yukarı içeride bin dolarlık malzeme olduğunu tahmin ediyorum.
Sold.
Açık arttırmayı binle başlattığına göre adam zarar etmeyecek bir şekilde satacak. Lastik var, mikrodalga fırın var, karamayını var. İşte dış cephe aşağı yukarı bir beş yüz desen, içeride de bir üç yüz falan çıksa sekiz yüze ittiririm ben burayı ya.
Let's get started. Who will make it? Do I hear anyone for now? Anyone for? Who will make it?
Ver ver.
Anyone for? Anyone for?
Ver, ben buradakilerin hepsini alacağım.
Who will make it?
Çok inatlaşmayın yalnız benimle.
Once? Now? Do I hear?
<coughs>
Once? Who will make it?
Bırak bana.
Do I hear?
İki kasa aldım.
Once?
Zarar edersem de diğer kasalar kapatır.
Who will make it? Who will make it?
Bin ver de sana bir kitleyeyim burayı.
Going once? Who will make it?
Ablacım buyur senin olsun. Ne olabilir ki içeride?
Going once? Twice. It's yours.
üç yüz elliden bine kadar çıktık yani. Umarım içinde hayrını göreceğim bir şey bulursun. Şimdi bin altı yüz dolar bastım bu sevgili kasa. Evet, kedi resmi iki yüz elli dolar etti. Arkadaşlar korkuyorum. Aşırı korkuyorum. bin yedi yüz altmış dolar. Öyle yani çok epik bir item yoktu ama yine yüz altmış dolar kurtarmayı başardık. Acayip bir tırstım oraya. Şimdi buraya da bin yüz verdin Samet Efendi. Dış cepheyi bir temizle bakayım, bu bin yüzden geriye ne kalacak sana? Ne kar ne zarar. Heh, öteki zarar etmiş ama. Abi çok zorluyorlar. Haftalık kasalarda bu kadar zorlanır mı? Acayip zorladın ya. Tabloları okutur muyum? Okutmam abi. Nadir ürünler dışında kolay kolay okutacağımı zannetmiyorum ya. Nadir ürün garantili. Çok pahalı üç depo. Yok yok yok. Sağ ol anam, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Bir, bir ara bir reklamla ıı, enerji doldurmak istiyorum. Lan reklamla enerji dolduramıyor muyduk be? Neyse, bir tur daha içeri girişimiz garanti. beş yüz doların üzerinde kar yapmam gerekiyor bu tesiste. Pekala. Ha şey, bu puanlama sistemi, anladım.
Go!
Hadi bakalım şu dükkana da girelim. Bakalım burada neler karşılayacak bizi.
Start.
Hocam selamun aleyküm. Badadım tıs var burada. Burada e, yüz otuz diyor. iki yüz diyor. beş yüz, altı yüz, yedi yüz dolar civarı.
Start me off, huh?
yedi yüz dolar civarı yani.
Do I hear?
Arkada bir sürpriz yoksa yedi yüz dolar civarı.
Who will make it?
yedi yüz dolardan üstü zarar ettirir abi.
Who will make it? Do I hear?
yedi yüz dolardan üstünü ben salarım.
Going once? Anyone for?
yedi yüz yapar buraya.
Twice.
dört yüz elli ise çok rahat. Ben karımı koydum hocam buradan. Çok erken bıraktılar. Niye bu kadar erken bıraktılar ki? dört yüz elliye çünkü ben karımı koyarım buraya. seksen beş bu. Burada bir dıbadımtıs var. Ee, iki yüz.
Let's get started. Now?
üç yüz elli dolarla başladığına göre kesinlikle burada şey önemli bir şey var herhalde.
Do I hear? Anyone for?
Who will make it? Now?
Burada çok umutlu değilim abi. Buraya çok girmeyeceğim yani, ne olur ne olmaz.
Going once? Going twice. Now? Do I hear?
altı yüz girerim de altı yüz girmesem daha iyiydi aslında.
Going once?
Niye altı yüz girdim ki?
Twice. Do I hear?
Al senin olsun altı yüz elliye paşam.
Going once?
Yemezler. Yemezler koçum. Görmedim profini. Haşirtingen Streise al bakalım. Al bakalım sana orada bir e, haşirt spor. Hı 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 hı. dört yüz dolar bura.
Start me off at anyone four, anyone four.
Evet evet evet. Zaten dış cephesi bir beş yüz altı yüz dolar vardı.
Now? Who will make it?
Yiyin bir birbirinizi, ben sonra karar vereceğim girip girmeyeceğime.
Now? Now? Who will make it? Do I hear?
Çok mu arttırdınız?
Once? Who will make it? Once? Anyone four?
Çok arttırdılar ya.
Going once? Do I hear? Going once? Who will make it?
Ama yavaş ya.
Once? Twice.
Bir buçuğa bana ver. Bir buçuğa bana ver.
Once?
Alırsa da bin altı yüze alsın.
Sold.
Evet, galiba bir buçuğa ben kendime burayı sapladım abi. Saplama spor. Niye gaza geldin o kadar? Niye gaza geldin o kadar? yedi yüz elli dolar çıktı. Hadi bakalım şimdi içeriden yedi yüz elli dolarlık malzeme arayacağız. Kötü, kötü, kötü girdi, kötü girdi. yüz yirmi sekiz dolar kötü sapladılar bana. Ama bura, bura kurtarır hocam. Bura kurtarır. Ben dedim burada bir yedi yüz var. Yani yedi yüz yokmuş da zararı kapattı mı? kırk dolar.
Congratulations.
Lan var ya, bütün her şeyin suçlusu sizsiniz ha. Hayvan gibi fiyat veriyorsunuz kardeşim ya. Yok ya, buradaki ürünleri götürmeye değmez dükkana. Gerçi götürmeye değmez değmez deyip ürün kalmadı da elimde. Onu ne yapacağız? Abi enerjimi doldurur musun? Lan reklam karşılığında enerji dolmuyor mu lan? Bir reklam izleyeyim, bir tur daha oynayayım be. Reklam izleyeyim, bir tur daha oynayayım. Abi reklam yok mu? Abi reklam yok mu? Premium markette işim yok benim. Reklam. Tamam, ödüllü videolar hariç herhangi bir şey satın aldığında reklam kalkıyor. Eyvallah, onu biliyorum da. Abi enerjim bitti. Enerjim bitti. Evet arkadaşlar, bu video iki part oluyor. Enerji dolsun, ben bir tur daha girerim buraya. Yani bir tur daha e, şey yaparız, dalarız.
Haydi e, geliyorum ben enerji dolunca. Tekrar selam. E, şeyi öğrendim. Bu video izleyerek enerji kazanma mevzusunu değiştirmişler. Artık video izlediğiniz zaman tesislere daha ucuza girebiliyorsunuz. Ee, ve ben de bir video izledim ve yedi puan ödemek yerine sadece dört puanla bu e, savaş yerine girebileceğim. Bu e, savaş yeri değil. Bu depoya girebileceğim ve depodan bir şeyler alabileceğim efendim. E, ama öncesinde şurada bir oyunun sesini birazcık kısalım. Zira ben e, birazcık sesi arttırmıştım. Şimdi dilerseniz bu depoya bir giriş yapalım. Yani enerjimiz fullendiğinde aslına bakarsanız bu sayede üç yerine beş tane birden kasaya girebileceğiz.
Start.
Aa, şu aşağıdaki ne? üç dolar. Burada yüz kırk sekiz dolar var.
Start me off at now.
O beş yüz elli dolar mı? altı yüz dolar mı?
Who'll make it?
Ee, hocam ne yaptım burada?
Now.
Benim görmediğim ne gördüm?
Do I hear?
Ben pek odaklanamadım da gerçi.
Once. Do I hear? Once. Do I hear?
Hmm.
Once.
Neyime güvenerek sekiz yüz elli veriyorum şu an bilmiyorum inanın eğer.
Do I hear? Once.
Sadece oynamak için bekledim ve bu depoyu istiyorum abi.
Who'll make it? Going once? Anyone for?
Sanırım böyle bütün depoları alıp zarar etsem de ama yeter ama yeter ablacım.
Going once? Who'll make it? Going once?
Vermiyorum ya, al bin dolara senin olsun.
Sold.
Bekle, şey yapmadım zaten. Seni zarara sokayım bana yeter. Evet, seksen iki dolar bu. Arkada dumbbell'lar var. Dumbbell'lar elli beş dolar. Badabımtıs var. Ee, o da bir yüz dolar.
Let's get started. Do I hear?
Zaten bunun aynen.
Do I hear?
Bak dış iskeletinde şurada ben böyle bir e, bu şeyi de dahil etmek üzere dört yüz beş yüz dolar görüyorum zaten ya.
Anyone for? Anyone for? Anyone for? Now?
Hadi şu bonuslara da şeyde iki yüz elli dolarda yedi yüz elli dolara şey yaparım, alırım burayı.
Once? Do I hear? Who'll make it? Going once? Anyone for?
Bak ama sen yani bu değirmenin suyu nereden geliyor ablacığım?
Anyone for? Going once? Twice. Sold.
Arttırma da sal bu mekanı ya. Biz de ürün alalım ya. Bütün marketi almaya gelmiş gibi davranıyor. Sal da bir iki tık biz de ürün alalım. yüz seksen dört alana kadar burada zaten bir üç yüz dolar var. Şu arkada bir şey vardı. Arkadaki şeyin ne olduğunu göremiyorum abi.
Start me off at now. Who'll make it?
Burada zaten üç yüz var. Ee, hadi kutulara da sürpriz üç yüz de ben vereyim.
Now? Now?
altı yüz.
Once? Anyone for?
altı yüze kadar veririm.
Once? Do I hear?
Belki yedi yüz de veririm de yedi yüzün ötesini vermem.
Do I hear? Once?
Ben niye böyle sürekli zarar ediyorum ki?
Now?
Bak ama sen fazla olmaya başladın.
Do I hear?
Keşke seni müzayedenin başında kovsaydım.
Once? Going twice. Sold.
Harbiden böyle kovulmaya hak ediyor ha. Bütün her yerin değerini yükseltti yükseltti durdu. Evet bakalım ilk yerden zarar mı?
Kıl payı diyelim mi? Yani yüz on dolar eyvallah, Allah bereket versin, güzel para ama kıl payı. Şimdi burada yedi yüz var mı? Ben buranın dış iskeletine bir beş yüz saydıydım zaten. Ki evet altı yüz elli dörtmüş yani, e, şu an hepsinden çöp bile çıksa ki çöp çıkıyor itinayla. Kazandık diyecektim ki e, son anda sandalye golüyle yüz yirmi bir dolar buradan almış oldum ve öteki para bastığı yerde nasıl para varmış hocam demek ki. Öteki mekanda sağlam para varmış ya. Yok yok götürme hiçbirini, eve götürüp ne yapacaksın? Demek ki para bastığı mekanda sağlam para varmış usta. Hala dört yıldızken bir tane daha gireyim şuraya, bir tur daha gireyim. Seviye alabilmem için hala çok fazla kar elde etmem gerekiyor. Ha, bütün depolara abanıp alacağım ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? yüz altmış dokuz dolar, yüz elli bir dolar, seksen dolar. Ee, bu da bir şey. Abi sekiz yüz dolar var ya içerisi.
Now? Do I hear anyone for?
sekiz yüzden daha fazla belki.
Do I hear anyone for?
bin iki yüze kadar alırım. Tosunum salsana burayı bana.
Do I hear? Who'll make it?
Tosuncuk Spor.
Now? Going once now?
Bak bin üç yüz verdim.
Going once.
Veriyorum abi, hepsini alıyorum.
Do I hear?
Hepsini alıyorum.
Once?
Bütün depoları. Ee, ama sen de çok uçtun be.
Do I hear? Once? Now?
Yok canım, yok canım, yemedim.
Anyone for?
Yemedim.
Once? Going twice.
Kullanmayacağım skillimi, al. Al bin sekiz yüz de senin olsun.
Sold.
Ne çıkacak içinde? Ne gördün benim görmediğim, ne gördün? Tamam içerisi pahalı dedik, güzel dedik. De bütün kasaları alacağım diye hareket edersen mücevher sandığı abi. İyi bir şey de çıkabilir, kötü bir şey de çıkabilir. Ama mücevher sandığını oynuyorsak sadece buranın dış iskeleti dört yüz falan yani.
Combat. Anyone for now?
İçeride güzel bir şey çıkarsa para eder.
Anyone for who'll make it? Do I hear?
Dış iskeleti dediğim gibi dört yüz civarı bir şey herhalde.
Once? Now? Who'll make it?
Geriye kalan bütün parayı şuna veriyorum şu an.
Going once? Do I hear? Do I hear?
Bak Tosunum, geçen de aynısını yaptın.
Going once? Twice.
Beni zarara sokmak dışında bir şey yapmıyorsun. Yapma böyle şeyler. Açıl susam açıl. Arkada heykel gibi bir şey var minik bir. Arkada minik bir bir şey var. Onu, onu tam göremedim ben.
Let's get started. Who'll make it? Anyone for? Anyone for?
Ama çok para yok galiba burada ya. yüz elli dolardan başlattığına göre.
Anyone for? Now?
Ben niye burayı almakta ısrarcıyım ki?
Once? Anyone for? Anyone for?
Ha, çok aşırı zarar da edebilirim.
Do I hear? Now?
Arkadaki şey ne? Onu görmüyorum ki.
Once? Twice. Sold.
Neymiş arkadaki? Ayvayı yedik arkadaşlar.
Yememiş de olabiliriz. Yani kıl payı, kıl payı. seksen beş dolar buradan, Allah bereket versin. Buradan beş yüz dolar garanti çıkar ya. Bak şu şey kutuya dokunmayacağım. Sırf diğerlerinden. Tamam abi, diğerlerinden neredeyse beş yüz çıktı artık. Mücevher kutusunda da ne varsa. Sahte yüzük, sahte kolye. Tamam, tamam, ben her türlü karımı koydum abi. Oh, oh, içimin yağları eridi yemin ediyorum. İçimin yağları eridi hocam. Lan ben demedim mi o kadar arttırma diye? bin yedi yüze mi aldı, bin sekiz yüze mi aldı? E sen öyle şeyler yaparsan babalara gelirsin tabii ki ya. Ee, seviye almama da iki yüz on bir dolar var. Ne yapalım? Ee, bu videoluk artık burada işin sonuna gelelim. Hala dükkanımda şu ürün satılık, sekiz yüz dolarlık nadir eseri dükkana koydum ve bir saat bir dakika içerisinde teklif gelecek. E, dükkana daha fazla ürün götürebilirdim. Aa, bir saniye, rehin dükkanı. Rehin dükkanı seviye dokuzda açılıyor. Belki bir şeyleri rehin dükkanından ucuza düşürürüz diye hayal ettim de hayallerim şu an elimde kaldı gibi. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almış, güzel vakit geçirmişsinizdir. Sonraki videolarda reklam izleyerek beş enerjimi. Bir saniye ya. Amanını amanın amanını yandım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldın. Geliyorum geliyorum bir saniye. Ya bu kısımları tabii ki renderlasam daha tatlı olurdu da aklıma gelmedi. O reklama tıklamadan önce re- renderlamam lazımdı. Bir saniye şu reklam geçsin, oyunun ekranını tekrar vereceğim. Bombada çıktık, bombada çıktık. Lan ne kadar uzun sürdün lan. Ne kadar uzun sürdün. Sal beni. Abi sal beni buradan. Kapatmaya da tıklayamıyorum. <laughs> Ne yapayım, bir tur daha oynamak istedim. Ne yapayım, ne yapayım. Evet, bir saniye ekranda geri gelsin mi şöyle? Belki seviye alırım var ya. Üf, o, o seviyeyi alırsam mükemmel olur. Gel bakalım, gel bakalım. altıncı tesisteyiz. Ekranı vermeyi başardım mı? Başardım. Nice.
Start.
Gel bakalım buraya. Ne var burada? yüz dolar bu. yüz otuz üç dolar. yüz elli de iki yüz de üç yüz elli, dört yüz elli. beş yüz ya. beş yüz var. iki yüzde nereden baksan resim var.
Not that. Anyone for? Do I hear?
yedi yüz. yedi yüz dolar civarı.
Who will make it?
Şu ikisine de bir hadi iki yüz dolar bitsen, işte iki yüz elli üç yüz dolar civarı bitsen ben buraya bin veririm ya.
Now? Who will make it? Anyone for? Now? Now? Do I hear?
bin de veririm, bin yüz de veririm. Daha dolap var burada.
Once? Now? Do I hear?
Bak oğlum, geçen ettiğin üç yüz dolarlık zararın hatırına bir sal bari beni.
Once? Going once? Now?
Bak bin dört yüz çok fazla, ötesini verdirme.
Going once? Going twice.
Ben niye aldım ki bin dört yüze?
Sold.
Neyse, risk almayı seviyorum. Belki tablonun altından güzel bir resim çıkabilir. Umarım güzel bir resim çıkar. Güzel bir resim çıkmazsa benim mort olduğumun resmi çıkacak orada. Şu kitap belki değerli bir şeydir be.
Let's get started. Do I hear? Anyone for?
Bir yiyin birbirinizi.
Anyone for? Now? Now? Anyone for? Who will make it? Anyone for?
beş yüz çalışır.
Who will make it? Do I hear? Anyone for? Going once? Do I hear? Going once? Do I hear?
Düşünüyorum şu an.
Once? Going twice? Do I hear?
Alın sizin olsun.
Once? Who will make it?
Alın sizin olsun. Ben düşüncemi kararlaştırdım.
Once?
Yani ee,
Twice. Sold.
bilmiyorum abi, iki yüz elliden başladı, yedi yüz elliye kadar fırladı. Ötekine bir buçuk milyar verdim zaten. Ötekine verdim bin beş yüz dolar. Bir buçuk milyar değil daha doğrusu. Ötekine bin beş yüz dolar verdim. Abi arkada bir kupa var. yirmi beş dolar mı kupa? Manyak mısın?
Let's get started. Anyone for? Who will make it?
Abi buralar full kör dalışı.
Anyone for? Anyone for? Who will make it? Anyone for? Who will make it? Who will make it? Anyone for? Going once? Twice. Who will make it? Anyone for?
Alacağım ulan burayı.
Once? Do I hear? Do I hear?
Bırak lan.
Going once? Anyone for?
Ay Allah'ım ya Rabbim, burada sekiz yüz dolar edecek bir şey çıkmayabilir.
Once? Going twice. Sold.
Al senin olsun ya. Aa, abi elemanlar çok deli şey arttırıyorlar. Çok deli fiyat arttırıyorlar. Şimdi e, yüz yetmiş beş dolar, e, üç yüz. üç yüz geri kalanı kumar.
Let's get started. Now?
iki yüz elli ile başlattı.
Anyone for?
bin giriyorum lan buraya, hadi bakayım.
Do I hear?
Hadi bakayım, belki kutuların içinde bir şey vardır.
Anyone for?
bin giriyorum burayı.
Anyone for?
Sa- salıyorsun bana burayı.
Once?
Binin üzerinde direkt pas geçerim.
Who will make it? Going once? Anyone for?
Lan sadece üç yüz garanti şurada.
Going once?
üç yüz üç yüz.
Going twice. Sold.
İyi, altı yüze iyi kurtardık. İnşallah iyi kurtarmışızdır. Şimdi şu üç yüzü bir cebime koyayım. Kaset çalar çıktı. Orak çıktı. Güzel. Genç bir kızın günlüğü. Aşk mektupları. Bölme ekranı. Fantastik roman. En iyi baba kupası. Buraya bin girseydim hayatım kaymıştı.
Evet, bin dört yüz dolar verdim. Abi ne akla hizmeten bin dört yüz dolar verdim ben buraya. Abi. Abi yüz otuz dolar da zarar. Oh maşallah maşallah. seksen dokuz dolar zarar. Ama gerçekten yani abi ne bir insan gibi teklif vermiyorsunuz ki. İnsan gibi teklif verseler bel-, belki halledeceğim de insan gibi teklif vermiyorlar. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.